Bir ev hayal edin. Ama sadece duvarlardan, pencerelerden ibaret değil. Bu ev sizi izliyor, sizi dinliyor ve sizin için kararlar veriyor. Bu Netflix'in 2025 yapımı yeni dizisi Cassandra. Akıllı ev teknolojisiyle yapay zeka paranoyasını bir araya getiren bir hikaye. Almanya'nın en eski akıllı evi tam 50 yıl sonra yeniden uyanıyor. Samira ve ailesi buraya taşındığında evin içine entegre edilmiş yapay zeka yardımcısı Cassandra'yı aktive ettiklerini bilmiyorlar. Başlangıçta her şey yolunda gibi görünse de evdeki tuhaf olaylar arttıkça Samira ve ailesi Cassandra'nın zararsız bir asistan olmadığını fark etmeye başlıyorlar. Başta iyi ve şefkatli bir anne gibi görünse de sonradan tehlikeli bir makineye evriliyor. İlk başta kurtulmak için fişini çekeriz diye düşünebilirsiniz. Ama ya bu kadar basit değilse? Cassandra 70'lerin teknoloji anlayışıyla programlanmış ama bugün modern dünyada var olmaya çalışan bir yapay zeka. Şimdi bir düşünün. Akıllı ev sistemleri, sesli asistanlar, yapay zekalar günlük hayatımızın bir parçası haline geldiler. Ama bu teknolojilerin ne kadarını gerçekten kontrol edebiliyoruz? Ya bir gün bizi korumak yerine yönetmeye karar verirlerse?